Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tebaiyet derecelerini okuyorduk bu mektupta. 54. mektuptu. Yine o mektuptan devam ediyoruz. En son okumuş olduğumuz derece 4. derece idi. Tamamı zaten 7 derece. 4. dereceyi okurken hala o konuyla bağlantılı kaldığımız için ufak bir ifadede bulunalım. Demiştik ki bu 4. derece, birinci derecede söylemiş olduğumuz sureten Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmanın hakikatına varmaktır. Yani hakikaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktır demiştik. Ve yine ifade etmiştik ki bu mertebede nefis mutmain olur demiştik. <coughs> Ayrıca bu mertebeyi elde edenler rasihun dediğimiz alimlerdir ifadesini kullanmıştık. Rasihun alimler şüphe ve tereddüde yer vermeden kesin, net bilgi sahibi olan kişilerdir demiştik. Ve bunların özelliklerinden kısaca da bahsetmiştik. Bahsetmiştik ki İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu o bahsin gerekçesini de öyle her zahir alim kendisini rasihun alimlerden saymasın diye bu konuda bir takım bilgiler de vermişti bize. Yani müteşabihat ve ayetlerin, surelerin evvelindeki hurufu mukattaa dediğimiz harflerle ilgili olarak. Şimdi yine orada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şunu da ekleyelim oraya. Malum Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tebaiyetin söz konusu olduğu yerde özellikle tasavvufçular seyri sülükle bu tebaiyetin önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayatının kemalatından istifade, sonra nübüvvetinin kemalatından istifade diye iki kısımda ele alarak bu konuyu anlatırlar. Fakat rasihun dediğimiz alimlerin bahsettiğimiz bu konuyla irtibatı olanlardan bahsetmiyoruz. İrtibatı olsa zaten o cihetten onlara bu paye verilecektir.
Bunlar o cihette değil, ancak şer'i ilimlerde son derece mahir, kesin, net bilgi sahipleri, hiçbir tereddüt olmayacak şekilde derin bilgi sahibi olan insanlar, bu rasihun ilim sahipleri. Bunlar da tasavvuf cihetleri olmadığı halde bu mertebede, yani bu dereceye dahildirler. Hangi derece? Dediğimiz dördüncü derece mütabaatın. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakikaten tabi olma derecesi bu. Şimdi onların bu dereceye gelmesi tamamıyla şeriat ahkamını net, tereddütsüz bir şekilde bilmelerinden ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu bilgiler doğrultusunda tabi olmalarından, artı İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bunu da eklemişti. Bid'at, hasene seyyiye tarafına bakmadan hiçbir bid'ate iltifat etmemelerinden kaynaklanıyor demişti. Bu da tarikun ahar demişti. Başka bir yoldur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olma yollarından, derecelerinden dördüncüsünde Efendimiz'e tabi olan bu grup. Yani bu rasihun alimler. İşte şimdi İmam Rabbani Kuddise Sirruhu kaldığı yerden devamla şöyle diyor. Ve hâze tarikul ahar, bu başka yol. Yani seyri sülük yoluyla, cezbe yoluyla değil, tarikat yoluyla değil, tamamen rasih alim olma cihetiyle bu dördüncü mertebede olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tebaiyetin hakikatına varan bu kişilerin gittiği yol, nizamil fakir, bu fakirin kanaatine göre İmam Rabbani Kuddise Sirruhu söylüyor bunu. Madem ki bu kişiler bu derecede olabiliyorlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmanın hakikatına varmış oluyorlar. Bu fakire göre bu yol huve iltizamu mutabaatü sünneti seniyye ala sahibiha salatu ve selamu ve tahiyye. Sahibine salat, selam ve tahiyye olsun. Sünnet-i seniyyeye tabi olmaya yapışmaları sebebiyledir. Bir, vel ictinabu an ismil bid'ati ve rasmiha. Bid'atın isminden de resminden de kaçınmaları sebebiyle oluyor. Ve men lem yahteriz anil bid'atil haseneti. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun daha önce okumuş olduğumuz mektuplardan da hatırlayacağınız üzere bid'at-ı hasene iyi, seyyiye kötü diye ayrılmasını asla kabul etmiyordu. Bir şey bid'atsa nedir? Sünnete aykırıdır. Bunun güzeli olmaz diyordu.
Ona binaen İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu diyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْتَرِزْ عَنِ الْبِدْعَةِ الْحَسَنَةِ, kim güzel bid'attan sakınmazsa, ihtirazehu anil bid'ati seyyieti, o kötü bid'at denilenden sakındığı gibi, kim iyi bid'at denilen bid'attan sakınmazsa, la tasul ila meşammi ruhihi raihatun min hadihi devleti. Bu devletten, bu bahtiyarlıktan bir koku onun ruhunun koku alma duyusuna ulaşmaz. Neye bağladı İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bunu? Yani diyor ki bir kimse zaten ilimde rasih, derin bilgi sahibi, kesin bilgi sahibi, şek şüphe yok onda bildiğine dair o noktaya varmış ilimde. Bu kişi bid'attan da, hasene denilenden de, seyyiye denilenden kaçtığı gibi, kaçtığı için zaten bu dördüncü derece olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tebaiyetin hakikati ona verilmiştir. Öyle olursa böyle olur. Aksi takdirde öyle olmaz demek istiyor. <coughs> Ve hazel mana mutaassirun fi hazel yevm. Ya bu mana da bu günümüzde yaşadığımız gün itibariyle çok zordur diyor. Öyle bid'atın hasenesi, seyyiyesi hepsinden kaçınacak. Derin bilgi sahibi olan. Fe innel alem, zira içinde yaşadığımız bu alem diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu, mustarakun el yevm, yaşadığımız gün itibariyle boğulmuştur. Ne de fi lucceti bahril bid'ati, bid'at denizinin derinliklerinde boğulmuştur. Ve mutmainnun bi zulumatiha, bid'at karanlıklarıyla mutmain olmuştur, rahata ermiş, huzura kavuşmuştur. Günümüzde insanlar böyle ha. Limenil mecalu, kimin imkanı var Allah aşkına? Fi tekellüm fi raf'il bid'ati ve ihyâ'i sünne. Bid'atı kaldırma ve sünneti ihya etme, hayata sokma hakkında kimin imkanı var Allah aşkına? Biz öyle bir günde yaşıyoruz. Yani herkes bid'atlara son derece dalmış. Ve ekseru ulemâi hâzel vakti, bu vakit alimlerinin çoğu yurevvicûne, yaygınlaştırıyorlar. El bid'ate, bid'atı yaygınlaştırıyorlar. Ve yemhûne, ve siliyorlar, mahvediyorlar. Es sünnete, sünneti siliyorlar. İnsanların hayatından kaldırıyorlar. Ve yuftûne bi cevazi bid'atin vasiatin, yaygın olan, halk arasında uygulana gelmiş olan bid'atları ne yapıyorlar? Onların caiz olduğuna dair fetva veriyorlar. Öyle bir gündeyiz biz yahu.
Bel bistihsaniha bi'illeti taamulil halki. İnsanların taamülü, yani herkesin yapmakta olduğu, işlemekte olduğu şeye taamül denir. Bir fiil ki onu herkes yapıyor, sonra taamül denir. İnsanlar arasında taamül var. Ne demek? Herkes bu işi yapıyor. O illet ile de bu bid'atların istihsanına gidiyorlar. Yani istihsanen bunlar caizdir diyorlar. Allahu Ekber. İstihsan, bir taamül var. İstihsanın kısımlarından altı kısmı var. Bir tanesi de odur. Bu yola kayıyorlar bunlar. Ve yedullûnen nâse aleyhâ. Ve bu bid'atlere insanları yönlendiriyorlar. Delalet ediyorlar, yani insanları oraya yönlendiriyorlar. Leyte şi'ri, bilebilseydim keşke. Mâzâ yekulûn. Ne der bunlar yahu? Şöyle bir durum olsa bunlar ne der Allah aşkına? Yani taamülü ele alaraktan bid'at olan bir şeyi meşru bir şekle çevirmek ne demek, Allah muhafaza eylesin? Hasene diyerek demek istiyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Peki ben bunlara sorarım. Sorsam da keşke ne diyeceklerini bilseydim yani. Neyi soruyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu? Levşâ't el-dalâletu. Bak, sapkınlık şuyu bulsa. Yani herkes sapkınlıkta olsa. Ve sârel bâtulu müteârafen. Batıl olan şey insanlar arasında örf haline gelse, ki birazdan faizi misal verecek ki günümüze de tam uymakta. İnşallah orada onu anlatacağız. Kekûnü taamülen. Bu sapkınlıkta taamül olmaz mı? Böyle şuyu buldu sapkınlık, değil mi? Batıl örf oldu. Ha o zaman bu taamüldür. Caizdir mi diyeceğiz istihsanen Allah aşkına? Ne diyeceksiniz burada diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Yahu bid'at ki diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Özelliği ne bid'atın? Bid'atın özelliği sünneti kaldırmaktır yahu. Sünneti kaldıran şey insanlar arasında yaygın hale geldi. Tüm insanlar bunu uyguluyorlar diyerekten taamül, yani istihsan bir taamül diyerek istihsanen caizdir diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ben de sorarım size o zaman diyor. Ne diyeceksiniz o zaman? Sapkınlık, dalalet öyle bir hal alsa ki her yeri kaplasa, taamülün en alası olsa, şimdi siz diyebilir misiniz ki taamül sebebiyle istihsanen caizdir bu diyebilir misiniz? Haşa ve kella, elbette diyemezsiniz. Dolayısıyla istihsanen bazı şeyler caizdir derken taamülle orada mutlaka kayıtlar koymanız lazım. Her şeye bunu teşmil edemezsiniz diyor. <coughs> Ema ya'lemune. Bilmiyorlar mı bu kişiler Allah aşkına? Enne kulle taamül. Her bir taamül leyse huve delilel istihsan. İstihsanın delili olmaz. İstihsanen caizdir. Bu tabir fıkıh kitaplarında çokça geçer. Niye taamül var? Ama her taamül istihsanen o fiilin caiz olmasını gerektirmez. Böyle bir şey yok. Doğru söylüyor İmam Rabbani Kuddise Usul açısından da bu yoktur.
Ve taamulül muteberu, itibara alınan taamul, innema huve ma ca'e mine's-sadril evvel. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asrından gelen muteber taamul odur. Oradan geliyor. Ve hasale bi icma'i cemi'in nas. İnsanların tamamının icmaıyla meydana geldi. Kema zükre fil fetava el gıyasiyye. Fetava el gıyasiyye'de nitekim bu böyle anlatılmıştır. Kâle Şeyhülislam eşşehid rahimehullah. Şeyhülislam eşşehid diyor ki rahimehullah. Subhanahu. Noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah'a sığınırız. La ne'huz almayız biz. İstihsan-ı meşayih'i Belh. Belh meşayihinin istihsanını almayız diyor. Neden? İstihsanın birçok kaideleri var. Onlara uymuyorlar demek istiyor. Ve innema ne'huzu bi kavli ashabina el mutekaddimin. Önceden geçmiş olan ashabımızın görüşlerini alırız. Rahimahumullah subhanahu. Noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala onlara rahmet eylesin. Niye almayız? Lenne taamule fi beldetin. Çünkü bir şehirdeki taamul la yedullu alel cevaz. O fiilin caiz olduğuna delalet etmez. Ve innema yedullu alel cevaz. Cevaza delalet eder. Ma yekun alel istimrar. Devamlılık üzere olan minas sadril evvel. Birinci asırdan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asrından günümüze kadar devamlılık üzere olan taamul dikkate alınır diyor. Niye? Liyekune delilen. Çünkü böyle bir uygulama varsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanından günümüze kadar bu delil olur. Neye? Ala takririn nebi aleyhi ve aleyhi salatu vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onaylamasına, kimi iyyahum onları ala zalik yaptıkları fiil üzere onaylamasına delil olur o tarihten bu tarihe kadar fiil gelmişse uygulanarak. Şu halde feyekûne şer'an lehu aleyhi ve aleyhi salatu vesselam. Dolayısıyla o fiil Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatından olur. Ve ama izâ lem yekun kezalik, böyle olmayınca, öyle günümüzde birkaç yerde yapılıyor. Hatta birçok yerde yapılıyor. Hatta dünyada komple yapılıyor olsa da önemi yok. Böyle olmayan la yekunu fi'luhum hücceten, onların, insanların fiilleri delil olmaz. İlla izâ kâne zâlike minen nâs kâffeten fil buldâni külliha. Tüm şehirlerde topyekün insanların yaptığı zaman olur. Liyekune icma'an vel icma hüccetun. Bu da icma olsun da icma hüccettir diye. Ancak şeriatın net haram olduğunu ortaya koyduğu konuda istihsan diye bir şey olmaz zaten. Bak ne diyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu şimdi. Elâ tera. Görmüyor musun be kardeşim? Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu. Görür gibi bilmiyor musun be kardeşim? Ennehum lev ta'amelû.
Teamelu. Bir konu üzerinde, fiil üzerinde herkes bunu yapsa, ala bey'il hamri, mesela şarap satmaya her yerde olsa, dünyanın her yerinde şarap satılıyor, böyle olsa, ve ale riba, bu zaten uygulanıyor bak günümüzde. Dünyanın her yerinde faiz olsa, zaten ticari sistem dünyanın neresine giderseniz gidin ne üzere kurulmuş? Faiz üzerine kurulmuş. Yani fakiri daha fakir, zengini daha zengin yapmak üzere kurulmuş ticaret günümüzde. Banka sistemi bunun üzerine kurulmamış mı günümüzde? Faiz üzerine kurulmuş. Şimdi bu dünyanın her yerinde ekonomik alanda uygulanıyor mu? Uygulanıyor. La yufta bil hilli. Şimdi fetva verilir mi ki faiz helaldir? Taamül var. Helal olması lazım. Taamül istihsandır. İstihsan bir taamül ile faiz caizdir günümüzde diyebilir mi bir insan? Allah muhafaza eylesin. Diyemez. Dolayısıyla mücerret taamüle sarılıp da bir takım şeylere doğrudur diyemezsiniz diyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Ve la şekke ennel ilme bi taamülü kâffetil enâm. Şüphe yok ki bilmek neyi? Taamülü kâffetil enâm. Tüm insanların o bir konudaki uygulamasını bilmek. Vel vukufu ala ameli cemi'il kura vel büldan. Tüm köylerin, tüm şehirlerin ameline vakıf olma. Haricun an hiyatati kuvvetil beşer. Beşer kuvvetinin alanından hariçtir. Bakiye taamülü sadril evvel. Öyleyse kalacak olan nedir elimizde? Sadr-ı evvel. İlk asır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asrının taamülü. Ellezî huve fil hakikati. Gerçekte bu nedir? Takriruhu sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onaylamasıdır. Ve raciun ila sünnetihi. Ve bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine dönmektedir bu taamül. Fe inel bid'atu ve eyne husnuha. Allah aşkına bid'at nerede? Güzelliği nerede ya? Ne bid'atı? Neresi güzel? Asla güzel olamaz bid'at diyor. İşte bu rasih alimler bid'atın hasene denilen kısmını da kabul etmezler. Seyyiye denileni zaten kimse kabul etmez. Hasene denilen kısmını da kabul etmezler. İşte bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kendilerine şek şüphe olmadan derin ve kesin bilgi sahibi olduklarından dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nedir? Şeriat konusunda tam tabidirler. Bid'at konusunda da hasenesi, seyyiyesi hiçbirine bakmazlar, kabul etmezler. Çünkü bid'at sünneti kaldırandır derler. İşte onun için İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu onları bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmanın dördüncü derecesinde zikretmiştir. Ve kânet sohbetu hayril beşer aleyhi ve ala alihi salatu vesselam, salat selam üzerine olsun. Beşerin en hayırlısının sohbeti oldu. Kafiyeten yeterli oldu. Yani onunla beraber olma yeterlidir. Nerede? Fi husuli cemi'il kemalati, tüm kemalatın hasıl olmasında. Kim için? Lil ashabil kiram aleyhimur rıdvan. Ashab-ı kiram için tüm kemalatının hasıl olmasında nedir bu? Efendimizle birlikte olmaları yeterlidir.
Ve kullu men teşerrafe min ulemâ'is selef, selef alimlerden kim müşerref olduysa, devleti rusuh, rasih alim olma, rusuh yani şek şüphe bulunmaksızın dini konularda net bilgi sahibi olan demektir rasih alim. İşte bu rusuh dediğimiz bahtiyarlıkla seleften müşerref olan alimlerden hangisi müşerref olduysa, bidun ihtiyarı tarik-ı sofiyeti, buraya dikkat edelim. Sofilerin yolunu tercih etmeksizin. Yani tarikatta, tasavvufta değil bu adamlar ha. Ama ilimde gerçekten rasih olmuşlar. Bid'atlardan gerçekten hasenesi de dahil olmak üzere hepsinden kaçınmışlar. Zaten ilme hakkıyla vakıf olan bid'atın hasene denilen kısmından da sakınır. İmam Rabbani'nin vurgusu buradadır ha, kuddise sirruhu. Ve bila kat'i mesafetin bis sülûki vel cezbe. Hani tasavvufta olan seyri sülük cezbe. Bununla mesafe kat etmeksizin sadece ilimde derinleşmişler, kesin net bilgi elde etmişler, bid'attan bu şekilde sakınmışlar. İşte böyle müşerref olan kâne zâlike bi vasıtati iltizam mütabaati sünneti seniyye. Bunlar bu dördüncü derecede. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmanın hakikatına ermişler. Nasıl oluyor bu? Kâne zâlik, işte bu oluyor. Bi vasıtati iltizam mütabaati sünneti seniyye. Sünnet-i seniyyeye tabi olmaya sarılma vasıtasıyla oluyor. Ala sahibiha salatu ve selam ve tahiyye. Sahibine salat, selam ve tahiyye olsun. Daha vel ictinabi an bid'atin gayri mardiyye. Razı olunmayan bid'attan kaçınmakla oluyor bu. Bid'atsa razı olunmaz bundan. Hasenesi olmaz. İşte ondan kaçınıyorlar. Onunla bu makamı elde ediyorlar. Bu dördüncü dereceyi elde ediyorlar. Allahümme sebbitna. Allah'ım bizleri sabit kıl. Ala mutabaati sünne. Sünnete tabi olma üzere. Ve cennibna, bizi uzaklaştır. An irtikabel bid'ah. Bid'atı irtikab etmekten. Bi hurmeti sahibi sünne. Aleyhi ve ala alihi salatu ve selam. Salat selam üzerine olsun sünnet sahibinin hürmetine. Şimdi bir başka dereceye geçiyoruz. Derecetul hamisetu. Beşinci derece. Minel mütabaati. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tebaiyetin 7 derecesi var dedik. Dördüncüyü biraz önce anlattık. Bir önceki derste de anlatmıştık. Şimdi geldik beşinci dereceye. Çok kısa tutuyor bunu İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Altıncıyı da kısa tutacak. Yedinci de biraz konuyu açacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmanın beşinci derecesi ittiba kemalatihi aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kemalatına tabi olmaktır. Ve la medhale. İfadeye dikkat. Hiçbir tesir yok bu beşinci mertebede. Lil ilmi. İlmin hiçbir tesiri yok. İlim bir önceki mertebede tam tesirliydi ama burada tesir yok. Vel ameli. Amelin de tesiri yok. Fi husuli tilkel kemalat. Bu kemalatın kişide hasıl olmasında hiçbir tesir yok. E peki nasıl oluyor bu? Bu Allah'ın ikramıdır.
Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun hayatını anlatıyoruz elhamdülillah. Adanmış bir hayat programında. Orada hep gözümüze çarpan bir şey var. Nedir o? Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun ta çocukluğunda, yahu 10 yaşında bir insan şeyh arar mı? 10 yaşında. Amcasının oğlu Ahmet Hoca, Allah rahmet eylesin. O anlatıyor. 10-11 yaşlarındayız diyor ya. Efendi Hazretleri beni zorladı. Rize'ye gideceğiz. Of'tan Rize'ye gidecekler. Daha çocuk bunlar. Niye? Şeyh arayacağız. İşte bu Allah'ın ikramıdır. Bu Allah'ın ihsanıdır. Allah'ın fadlıdır bu. Şimdi bu derece içinde diyor ki İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kemalatında tabi olma derecesi hakkında diyor ki bu derecede ne ilmin ne amelin bir tesiri yok. Bu kemalatın hasıl olmasında hiçbir tesiri yok ilim ve amelin. İlim ve amel zaten yapıyorsun. Ama bir tesiri yok. Bel husuluha, bilakis bu kemalatın hasıl olması merbutatun bi mahdi fadlil hakkı ve ihsanihi celle sultanuhu. Hakkın ikramı, sırf hakkın ikramı ve saltanatı yüce olan Mevla Teala'nın ihsanı ile, ihsanına bağlanmıştır bu. Bu kemalatta Efendimiz'e tabi olma. Allah'ın ikramıdır bu. Ve hâzihi derecetu, bu derece aliyetün cidden. Gerçekten çok üstün bir derecedir. Çok üstte bir derecedir bu. La misase, teması yoktur ha. Lid dereceti sabikati biha. Bu dereceden önce geçen derecelerle hiçbir bağlantısı yoktur. O kadar üst merhalede bir mertebe derecedir. Hâzihil kemalatu, bu kemalat dediğimiz şey, kemalatta Efendimiz'e tabi olmak dedik ya, işte bu kemalat dediğimiz şey mahsusatun bil enbiya ulil azm. Ulil azim olan peygamberlere mahsustur bu. Bil asale, asıl itibarıyla. Ve yüşerrafu biha, bu kemalatla şereflenir. Bit tebaiyeti vel veraseti, tabi olma ve varis olma yoluyla. Kullu men uride lehu zalik, kendisi için bu kastedilen her bir kişi. Allah kimi murad ettiyse ona da verilir bu. Bu kadar ha nokta. Bunun ötesinde bir şey söyleyecek değilim diyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Ve derecetü sadisetu, altıncı derece minel mütabaati. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmanın altıncı derecesi ittiba'uhu aleyhi ve ala aleyhi salatu vesselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktır. Fi kemalin, bir kemalde. Nasıl bir kemal bu? Mahsusun bi makamil mahbubiyeti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, Mevla Teala'nın mahbubudur. Dolayısıyla mahbubiyet diye bir makam var. O makamda olan Kemale, o makama tahsis edilmiş olan bir kemal var. İşte o kemalde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktır. Ve kema enne ifadatel kemalati. Tabii ki bu vurguyu yapması lazım. Fid derecetil hamise. Hani bir önceki okuduğumuz derecede kemalatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olma. O beşinci derecedeki kemalatın verilmesi nasıl ki kânet oluyordu? Bi mücerredil fadli vel ihsan. Sadece Allah Teala'nın ikram ve ihsanıyla kezalike fid dereceti sadise. Aynı şekilde bu altıncı derecede ifadatü kemalatiha. <coughs> İfadatü kemalatiha bi mücerredil muhabbeti. Bu kemalatın mücerred muhabbetle verilmesi var. Elleti o muhabbet ki fevka tefadduli, tüm lütufların üstünde vel ihsan, ihsanın üstündedir. Öyle veriliyor bu makam kişiye. Ve min hâzihi derece eyzan, yine bu dereceden nasibun li akalli kalilin, çok azlarının nasibi ve payı var. Ve hâzihi derecatul hamsu, bu beş derece min derecatil mutabaat, mutabaat derecelerinden bu beş derece gayrü derecetil ula, birinci dereceden başka bir derecedir. Ve kulluha, hepsi tetaallaku bi makamatil uruç. Bunların hepsi yükseliş makamlarına nedirler? Taalluk etmekte ilgilidirler. Ve husuluha merbutun bis suud. Bu derecelerin hepsinin hasıl olması, kişide gerçekleşmesi suud, yükselişle, yükselişe bağlanmıştır. Bu ne demek? Aslında bu tamamen seyr-i sülükle alakalı bir konu. Bu konu İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu tarafından bir suud, yükseliş var, bir hubut, iniş var. Nitekim 7. derece inişle alakalı olacak. Onu inşallah bir sonraki derse bırakıyoruz. Ancak burayı ekleyerek burayı noktalayalım inşallah. Neyi? Bir suud, yükseliş var, bir de hubut, iniş var. Ne demek bu? Tasavvufta önce yükseliş vardır. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayetinin kemalatından istifade etme vardır. Seyr-i sülükün başında bu vardır. Ona başlar insan. Onun için velayet mertebelerini anlatır İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu bir mertebesinde. Üç mertebeden bahseder. Üç mertebeden bahseder. Bu üç mertebe tamamlandığı zaman da, yani velayeti suğra, velayeti kübra, velayeti ulya, bu üç mertebe tamamlandığı zaman da sürekli suud, yükseliş hali vardır. Ruhun nefisle beraber yükselişi ve nefsin mutmain olması vardır velayetin sonunda.
Bunun için suud denir. İşte İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu burada saymış olduğu 6 derecenin hepsi suud halinde gerçekleşmektedir diyor. Bir de hubut hali var. Hubut iniştir. Yani o yükselişten sonra tekrar bir iniş var. O iniş dediğimiz şey Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinin kemalatından istifadeye geçiştir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinin kemalatı nedir? Tebliğdir, tebliğ. Yani insanlara dini hakkıyla anlatmaktır. Bu yükselişi tamamlayan kul velidir. Ancak kamildir, mükemmel değildir. Mükemmel olması ne zaman olacaktır? İnişi de tamamladığı zamanda olacaktır. Ve bu kişi hayatının her anını neyle geçirir biliyor musunuz? İrşat ile geçirir. Tasavvufta son makam irşat makamıdır zaten. İnsanlara dini anlatmakla geçirir. Şimdi anlıyor muyuz Efendi Hazretleri'nin yanında olanlar kişiler olarak sağlıklı halinde neden bir an duramazdı? Bir an yerinde duramazdı yahu. İlla bir şeyler anlatacak etrafında olanlara veya gidecek bir yerlere anlatacak, emr-i marufa çıkacak. Sürekli dini anlatmakla meşgul olacak. Sebebi budur. Hubutu tamamladığı zaman oluyor bu. İnşallah bir sonraki dersimizde bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetinden kemalatla ilgili olan son dereceyi okuyacağız Allah nasip ederse. Mevla Teala hepimize bu yol üzere istikameti nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.